Tamam, bakayım ben.
861.
Bir tane şuradan. Yok, geleceğim diyor. Ömer Bey. Şöyle de alabalık getirsin buraya.
30 yıldır bu balıkçılıkla uğraşıyoruz. Tezgahlarındaki bu seneki son durum şöyle. Önceki sene yaşadığımız palamut bolluğu bu sene bulunmamaktadır. Bu sene palamut balığının olmadığından dolayı hamsi bolluğu, istavrit bolluğu yaşanmaktadır. Ama şöyle denecek olursa eğer hamsinin yanında da diğer balıkların zenginliği de söz konusudur. Bu sene gerçekten çok çeşitli bir sezon geçmektedir. Fiyatlar kıyı bölgelerinde ucuz ama orta bölgelerde, İç Anadolu bölgesinde filan biraz daha fiyatlar yükseliyor. Yükselmesinin nedeni de işte bu taşıma masrafları, nakliye masrafları, işçilik masrafları işin içerisine girdiği zaman fiyatlar biraz daha kıyı bölgelerine göre yükseliyor. Şimdi şu şekilde fiyat söylemem uygun olmaz. Çünkü bu balığın olup olmamasına göre de fiyatın düşüyor, yükselmesi söz konusu olmakta. Yağmur, kar yağmayınca aslında balık yenmezmiş gibi kış mevsiminin özelliklerinden gözüküyor ama denizlerde şu anda bereketliliği söz konusu. Çok güzel balıklar olmakta. Vatandaşlarımızı düzgün balık, kaliteli balık yemesini için tavsiye ediyoruz yani. Şöyle kar yağınca balığın lezzeti artar diye bir düşünce var aslında. Bu ondan kaynaklanmıyor. Balığın denizden çıktığı andaki soğukluğuna kaynaklı. Bunu da şöyle anlatmak istersek eğer, balığın ölüm sıcaklığı vardır. Bu ölüm sıcaklığı eğer iyi soğutulma yapılırsa balığın et kalitesini de artırır. Bu et kalitesini artırabilmesi için de soğuk zincirin sağlanması gerekir. Soğuk zincir sağlanan balıkların lezzeti de tazeliği de her zamanki gibi güzel olur.